Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Peygamberimizin Ebuzer Gıfari'ye nasihatlarından söz ediyordum. Ebul Esvedi Doveli şöyledir. Ebu Zer, Cündeb bin Cunade'nin yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de Allah Resulü'nün huzuruna vardım. Mescitte Allah Resulü ve onun yanı başında oturan İmam Ali'den başka kimseyi görmedim. Mescitte kimsenin olmayışını ganimet bilerek, fırsat görerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, Allah'ın onunla bana fayda vereceği nasihatta bulunun. Allah Resulü, hoş geldin ey Ebu Zer, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle devam etti. İnni musike bi vesiyetin fahfadaha. Ey Ebu Zer, sana bir nasihatta bulunacağım. Bu nasihatımı iyi koru, iyi belle.
فَاِنَّهَا جَامِعَةٌ لِتُرُقِ الْخَيْرِ وَسُبُلِهِ. Ey Ebu Zer, sana edeceğim bu nasihatım tüm hayır yollarını bir araya getirmiştir. فَاِنَّكَ اِنْ حَفِظْتَهَا كَانَ لَكَ بِهَا kiflan. Eğer bu edeceğim nasihatlara kulak verir isense, günlük hayat ve yaşamına aktarır isense, hem dünya saadetine ulaşmış olursun, hem kıyamet, ahiret saadetine erişmiş olursun. Peygamberimiz Ebu Zer'e bir takım nasihatlarda bulundu. Takva ve Allah'a tevekkülden söz etti. Tevekkülün ne olduğunu, tevekkülün daha iyi anlaşılması için bu arz edeceğim açıklamaya dikkat edin. Tevekkül kalbi bir şeydir. Dışta sergilenen bir davranış değildir. Dolayısıyla mescide kapınıp, mescide itikaf edip, Allah'a ibadet edip, her türlü işlerden el çekmek, Allah benim rızkımı verecek, Allah beni yarattı, rızkımı verecek, dünya işlerinden el çekmek takva değildir. Kim böyle yapar ise, kim bu düşüncede olur ise hiç şüphesiz çıkmaz bir yola girer. Gerçek manada tevekkülün ne olduğunu, tevekkülün mefhumunu idrak etmiş sayılmaz. Nitekim rivayetlerimizde şöyle naklolunmuştur. Ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kavmen la yazra'una. Allah Resulü bir kavmin, bir grubun çalışmadığını, ziraat etmediğini gördü. Kâle men entum. Bunları böyle boş otururken, iş yapmazken, görürken sordu. Sizler kimlersiniz? Kalu nahnu el mutevekkilun. Bunlar dediler ki ya Resulallah, biz Allah'a tevekkül edenleriz. Her şeyimizde Allah'a tevekkül ediyoruz biz. Kâle bel entum el mutekkilun. Allah Resulü bunların bu cevabı karşısında şöyle buyurdu.
Sizler hakikatta başkalarına yük olanlarsınız. Sizler Allah'a tevekkül etmemişsiniz. Bu çalışmamanızla, bu boşluğunuzla başkalarına yük olmuşsunuz siz. İslam'ı doğru ve yeterli ölçüde idrak etmeyenler zannediyorlar ki tevekkül insanın maddi imkanlardan faydalanmamasıdır. Ve bu maddi olanaklardan, bu maddi şeylerden yararlananlar ise Allah'a tevekkül etmemişlerdir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bu yaşı, yanlış bir düşüncedir. Hakikatta bu yanlış bir düşüncedir. Ne maddi araçlardan faydalananlar tevekkülden mahrum olmuşlar, ne de bu maddi araçları terk edenler Allah'a tevekkül etmişlerdir. Günlerini bir lokma ekmekle geçiren, miskinane bir şekilde çalışmayanlar, uyuşuk kimseler vardır ki onlara niçin çalışmıyorsunuz, niçin işe gitmiyorsunuz denildiğinde biz Allah'a tevekkül etmişiz. Allah bizim rızkımıza kefil olmuştur. Allah bize rızkı yetirecektir derler. Hakikatta değerli müminler, bu düşünceye sahipler, bu düşünce sahibi kişiler tembelliklerini, gevşekliklerine uydurdukları bir kılıftır bu tevekkül. Allah'a tevekkül ediyoruz söylemleri de yalandır. Tevekkül kalbi bir durumdur. İnsanın zahirinde kendisini göstermiyor. Dolayısıyla insan tevekkülün en yüce merhalesine ulaşabilir, aynı anda dünya işlerini de yoluna bırakabilir, güzel bir şekilde de çalışma, çalışmaktadır, çalışabilir. Allah'a marifeti olan, Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla tanıyan, Allah'ın hikmetini idrak edip derk eden herkes ilahi hikmet gereği dünyada her şeyin vesilelerle verildiğini bilmektedir. Yüce Yaratan bizim rızkımızı vesilelerle vermektedir. İnsanın tekemmulu, kemala ermesi de Yüce Yaratan'ın var ettiği bu vesileleri kullanarak insan oraya ulaşabilmektedir. O tekemmula, kemala ulaşmaktadır. Rızık Allah'ın elindedir hiç şüphesiz. Senin benim vazifem nedir? Allah'ın yarattığı o vesilelere yönelmektedir. O vesilelerde rızkımızı aramaktır.
Dolayısıyla gerçek manada tevekkül eden birisi işinin başında olan, zamanında işine giden kişidir. Çalışmaktan kaçan, işten kaçan birisi Allah'a tevekkül etmemiştir. Rivayetlerin birisinde şöyle geçer. Bir gün Hazreti Musa hastalanır. İsrailoğulları Hazreti Musa'nın ziyaretine geldiklerinde, ya Musa, filan ilacı, filan otu yer isense şifa bulursun, hastalığın iyileşir dediler. Hazreti Musa onlara şöyle dedi. Allah bana şifa vermeyene kadar o ottan, o ilaçtan kullanmayacağım. Allah şafidir, iyileştiren Allah'tır. Dolayısıyla Allah iyileştirecektir beni. Hazreti Musa'nın hastalığı devam etti. Bir gün, üç gün, beş gün, bir hafta iyileşmedi. Allah Azze ve Celle Hazreti Musa'ya şöyle mesaj gönderdi, şöyle vahyetti. İzzetim ve celalıma andolsun ki İsrail oğullarının tavsiye ettiği o ilacı, o otu yemediğin sürece, o ilacı içmediğin sürece sana şifa vermeyeceğim. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam gidip o ilacı içti, o ottan istifade etti, şifa buldu. Hazreti Musa iyileştikten sonra bu otu, bu ilacı içip iyileştikten sonra İsrail oğullarına o söylediği sözden dolayı endişeliydi. Nasıl bir cevap vereceği? Allah Teala Hazreti Musa'ya şöyle vahyetti. Ya Musa, sen tevekkülün ile benim hikmetimi geçersiz kılmak istedin. Ya Musa, benden başka o bitkiye, o ota kim şifayı yüklemiştir? Ya Musa, o ota, o ilacı, şifayı veren, iyileştirme gücünü veren benim. Dolayısıyla benim hikmetim bunu gerektiriyor. Dolayısıyla bizler içtiğimiz ilaçlarda Allah'ın şafi olduğunu biliyoruz ama yüce yaratan bu içtiğimiz ilacı bizim iyileşmemize vesile karar kılmıştır. Hikmeti gereği bizi o ilaca yönlendirmiştir. Yine bir hadisde, hadiste şöyle naklolunmuştur. Dönemin zahitlerinden birisi şehri terk ederek, insanları, toplumu, cemaati terk ederek bir dağın eteğini mesken edinir.
Geceleri ibadetle, gündüzleri oruçla geçirmeye başlar. Ve kendi kendisine der ki, ben Allah'ın kuluyum. Allah rızıklara kefildir. Ben Allah'a tevekkül etmişim. Allah benim rızkımı yetirecektir. Ve bu düzen üzerine birkaç gün geçti. Bu zahide bir yemek ulaşmadı, içecek ulaşmadı. Öyle bir hal ki zahid açlıktan adeta güçsüz kaldı ve kendi kendisine ey Rabbim ya beni öldür ya da rızkımı bana ulaştır dedi. Ona şöyle hitap edildi. İzzetim ve celalıma andolsun ki şehire inip halkın içerisine girip halkın içerisinde olmadığın sürece sana rızkını göndermeyeceğim. Zahid dağdan inerek şehire indi. Şehire indiğinde birisi elinde su ikram etti, birisi bir parça ekmek verdi ve böylelikle Zahid ölümden kurtuldu. Daha sonra yüce yaratan dönemin peygamberinin vasıtasıyla, ilham vasıtasıyla o zahide şöyle dedi. Ey Zahid, sen zühdünle benim hikmetimi batıl kılmak istedin. Biliyor musun, kullarımın rızkını insanların yanında takdir etmişim ben. Bizim her birimizin rızkı birbirimizin yanındadır, birbirimizin elindedir. Katımda rızkın onların vasıtasıyla ulaşmasından daha sevimli bir şey yoktur. Dolayısıyla birisine bizim elimizden iyilik gidiyor ise, birisine ekmek vasıtası olabiliyor isek, Allah indinde en sevimli olan şeydir. Yüce Yaratan direkt insanların rızkını verebilirdi. Ama hikmeti gereği bizi birbirimize muhtaç etmiştir. Herkes birbirinden iyi olmalıdır, iyi geçinmelidir, rızkını birbirinde aramalıdır. İnsanın elde etmek istediği bütün nimetler Allah'ın elindedir. Sebepler ve vesileler asıl ve temel belirleyici faktör de değildir. Bilakis bir takım vesileler ve araçlar vardır ki Allah onları nimetlere ulaşmak için takdir kılmıştır. O araçlar, o gereçler olmaksızın o nimete ulaşma imkanı olmaz. Çünkü Allah Azze ve Celle bu vesileler yoluyla o rızkın ulaşmasını takdir etmiştir. Bizim vazifemiz o vesileleri bulmaktır. Bizim vesile, e, vazifemiz o vesilelere gidip başvurmaktır.
Dikkat edin, bazen insan tasavvur etmediği yerlerden, çok zamanlarda aklına hiç gelmeyen yerlerden, durumlardan bir takım nimetler eline ulaşır. Diğer yandan da bazen insan çok sık çalışır, zahmetler çekir ama istediğine ulaşamaz. İstediğini elde edemez. Ve bunlar şunu bize gösteriyor ki bu vesileler, bu vesilelere çok da ümidimizi bağlamamalıyız. Allah'a ümidimizi bağlamalıyız. Allah'la irtibatımızı güçlendirmeliyiz ve yüce Yaratan'ın emirleri doğrultusunda hareket edip Rabbim sen o vesilelere yönlendirdiğin için o vesileler peşine gidiyorum deyip Allah'a tevekkül etmeliyiz. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam kamil bir insan olması hasebiyle Allah ile irtibatı o kadar sağlam ve güçlüydü ki ibadet mihrabında durduğunda adeta titrerdi Allah'ın huzurunda. O kadar huşuyla ibadet itaat ederdi ki kendisinden geçerdi. Aynı Emir el-Müminin savaş meydanlarına indiğinde düşman karşısında korkusuz ve yenilmez bir cengaver oluyordu. Korku onun için bir mana taşımaz oluyordu. Etrafındaki düşmanları adeta çekirge sürüleri gibi dağıtıp yok ederdi. Ve kimse onunla karşı karşıya gelmek istemezdi. Çünkü Emir el-Müminin Allah'a ve onun sonsuz kudrete sahip olduğunu biliyordu. Ve sırtını Allah'a yaslamıştı. Sırtını öyle bir güce yaslamıştı ki o güçten öteye artık bir şey yoktu. Emir el-Müminin sırtını o güce yaslayarak ibadet mihrabında korkudan titrerdi. Savaş meydanında ise en cesur kimse olup düşmanı etrafından dağıtabiliyordu. Cemal Savaşı'nda bayrağı oğlu Muhammed Hanifi'ye verdiğinde Emir el-Müminin oğluna şöyle buyurdu. Dağlar yerinden ayrılsa sen yerinden ayrılma. Dişini sık, başını Allah'a emanet et. Ayağını yere bas ve diren. Gözünü ordunun ta sonuna dik, gözünü kıs ve bil ki yardım ve zafer ancak şanı yüce olan Allah'tandır. Dikkat edin Emir el-Müminin bu buyruğuna.
Vazifeni yapacaksın, savaşta yapılması gerekeni yapacaksın. Sonunda diyeceksin Allah biz sana güveniyoruz. Rabbim güç, kudret her şey senindir. Eğer insan Allah'a güvenip ona tevekkül etmez ise her zaman kalbi ıstırap, heyecan ve kötü hislerle dolup taşar. Hayat ve yaşamdan lezzet almaz. Hayat ve yaşam ona dar gelir, onu sıkar. Ama Allah'a güvenen, Allah'a tevekkül eden asla bu kaygılara kapılmaz. Hayat ve yaşamdan lezzet alar. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bu geçici ömrümüzde, bu sayılı günlerimizde izzetli, şerefli, yüce olmak istiyor isek Allah'a sığınmalıyız. Allah'a tevekkül etmeliyiz. Tevekkülün ne olduğunu iyi bilmeliyiz. Allah bizleri ona tevekkül eden, ona sığınan salih, mümin kullarından karar kılsın.